Evet arkadaşlar, şimdi de özel görünüşlere ihtiyaç duyan bazı parçalardan bahsedeceğiz. Yani üç görünüşün de yeterli olmadığı, üç, dört, beş, altı e, görünüşlerin yeterli olmadığı parçalarda ve çoğunlukla kesit gibi özel görünüşlere ihtiyaç duyan bazı parça örneklerine de bakalım. İlk örneğimiz, görmüş olduğunuz parça gayet basit bir parça. Bakın, basit bir makara şeklinde bir parça. Bu parçayı resmettiğimizde bazı sorunlarla karşılaşacağız. Şimdi resim sayfasına gittiğim zaman ön görünüş olarak bu görünüşü almak en doğrusu olacaktır. Şu görünüşü ön görünüş olarak alamayacağım. Çünkü ön görünüş olarak almam gereken görünüş parçayı en iyi ifade eden görünüş olmalı. Şimdi ön görünüş olarak bunu işaretledim. Yan görünüş olarak bunu. Üst görünüşle ön görünüş arasında bir fark olmayacağına göre iki görünüşle ifade edilmesi gereken bir parça bu. Onaylayıp kapatıyorum. Burada bakın konum ve ölçüleri verirken dışarıyla ilgili sorun yaşamıyorum ama parçanın içerisindeki bu boşaltma için tanım yapabilmem çok zor. Yani şunun derinliğini ancak bu bakış açısıyla bakarken verebilirim. Bu çap, bakın aynı çapı buradan verebiliyorum ama çapın tam olarak nereye ait olduğu hakkında bu görünüş tam net bilgi verememekte. Yani yine de yanlış anlaşılma ihtimali çok yüksek. Oysa çap ve derinlik ölçülerinin bu görünüş üzerinde verilmesi daha doğru olacaktır. Bu sebeple bu tür parçalarda uyguladığımız yöntem bu parçayı ortadan ikiye koparmaktır. Bu parçayı koparıp içerisinin göründüğü bir görünüş, yani şunu sağ, sol tarafa alacak olursam aslında almam gereken görünüşün bu olduğunu göreceksiniz. Eksenlerini de yerleştireyim. Evet, bunun üzerinden artık ölçülendirmelerimi kolayca gösterebilirim. Neresinin ne kadar olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim gibi. Yani içeriği vermenize gerek yok da bakın sadece tek görünüşte hem dış formu hem de iç formu rahatlıkla ölçüle, ölçülendirebildiğimi, tanımlayabildiğimi göreceksiniz. Tabi silindirik parçalar, yarım kesit alınır, şu bu, şu bu konularına, kesitler konusuna değineceğiz. Burada amacımız standart görünüşlerin dışında ayrı görünüşlere ihtiyaç duyan parçaları görmek, tanımak. kırk üç numaralı örneğe bakıyorum. Bir örnek daha var karşımda. Bu parçayı da resmederken karşılaşacağım sorun üç aşağı beş yukarı aynı problem. Bakın iç yapıyı görmeden şöyle parçayı, şu iç yapıları görmediğim bir görünüş resmine koyarsam sorun yaşayacağım. Tekrar gidelim resim ortamına.
kırk üç numaralı parçayı alıyorum. Şimdi arkadaşlar şunu ön görünüş olarak alabilirim veya bunu ön görünüş olarak alabilirim. Hangisi parçayı daha rahat ifade ediyorsa onu kullanabiliriz. Şimdi şunu kabul edeyim. Ön ve yan görünüşler. Bakın her iki görünüşte de parçanın içerisinde şu kanalların derinliklerini ölçülendirebileceğim bir durum yok. Haliyle yapmam gereken yine bu görünüşün yerine kesit görünüş yerleştirmek olacaktır. Hangi parçayı keseceğiz? Demek ki kesit ihtiyacı olan parçalar içerisini görmeye çalıştığım parçalar olacaktır. Yani kesmeden içini göremeyeceğim parçalara kesit işlemleri uygulayacağız. Peki kırk dörde bakalım. Şimdi burada da üç aşağı beş yukarı aynı durum söz konusu. Bir kasnak var burada. Hem burada V kanal, hem bunların genişlikleri, hem şuradaki işleme derinliği, buradaki radüs ve buradaki delik ve mil e, kama kanalını diyelim. Kama kanalıyla deliğin formunu görebilmek. Bu yüzden yeniden gidelim çalışma sayfasına. Evet, burada da yine ön görünüş olarak seçeceğim bölge burası. Yan görünüş olarak bunu aldım. Dikkat edin. Yine şuradaki radüsü veremiyorum. Buradaki kanalı göremiyorum. Soruların cevabı. Gerçi burada kanalı görüyoruz. Genişliği söyleyebiliyoruz. Ama buradaki iç yapı ve radüslerle ilgili ölçülendirmeleri kesik çizgiler üzerinden yapacağım gibi bir sorunla karşılaşıyorum. Burada nasıl bir kesme işlemi uygulayabilirim? Onu da hemen şöyle bir özetleyelim. Kesme işlemini buradan yapmak en doğrusu olacak. Onaylıyorum. Şöyle aldığım zaman, şöyle hatta yönü çevirelim. Bu görünüşü kesit olarak yerleştir. Kesit olarak kullandığım bu görünüş üzerinde artık istediğim gibi istediğim yerin ölçülendirilebileceğini, ayrıca bunların görünür hale geldiğini göreceksiniz. Çok net bir şekilde parçanın içerisini ifade eden bir görünüş olmuş olacaktır. Evet. kırk beşe bakalım. Az öncekine benzer bir parça. Dönüyorum bunun da resmine. Evet, bu parçanın da resminde yine fark edileceği üzere şuradaki girinti miktarlarını görebilmek için bir kesit görünüşe ihtiyacım var. Yine kesme işlemini bunun üstünden gerçekleştiriyorum.
Geldim. Parçayı kestim. Şunu yanına bırakıyorum. Bakın aynı şekilde artık buradaki kalınlıkları bu görünüş üzerinden rahatlıkla ölçülendirebilirim gibi. Yani standart dışı, standart görünüşler dışında özel görünüşlere ihtiyacı olan parçaları görmeye, anlamaya çalışıyoruz. Şimdi kırk altıya da bakalım. kırk altıdaki parçam bu. Önce parçanın yapısını bir inceleyelim isterseniz. Bir yataklama parçasına benziyor. Şurada somunlar için, vidalar için boşaltma işlemi yapılmış. Buradan federler eklenmiş. Yukarıda muhtemelen bir set screw için delik delinmiş tek taraflı. Bu parçayı resmederken neye dikkat etmeliyim peki? Hemen ona da bakalım. Bu parça için en ideal görünüş sanırım bu olacaktır. Ön görünüş olarak alınabilecek görünüş diyelim. Ön görünüşümüz bu. Üst görünüşümüz bu ve sol yan görünüşümüz bu. Parça için üç görünüşe ihtiyaç var ya da yok kısmını konuşabiliriz. Evet, parçanın içinde görünmeyen bölgeler var. Şu vida için yapılmış olan boşaltmaların üstten çaplarını görebiliyorum ama derinliklerini göremiyorum. Yine şurada havşa başlığı için açılmış olan deliğin buradan ölçülerini net olarak verebilirim. Bunun için bu parçayı, yani bu görünüşü kesmeye ihtiyacım var gibi görünüyor. Peki hangi görünüşü kesit olarak alabilirim? Şu görünüşün kesit olarak alınması çok olası değil. Çünkü böyle kestiğim zaman bir tek şurayı görürüm. Öyleyse aslında şu yönden kesmek gerekecektir bunu. Kesit olarak şuradan aldığımız zaman burada federleri istersek taramadan düşürebiliyoruz. Ben federi seçmeyeceğim. Hepsini tarasın şimdilik. Evet, gördüğünüz gibi parçanın bütün iç yapısını net bir şekilde görebiliyorum artık. İstediğim ölçülendirmeyi istediğim gibi yapabilirim. Aslında bu görünüşü kaldırıp onun yerine kesit alınmış görünüşü koymam gerekiyor idi. Evet, devam edelim. Buradaki kırk yedinci kırk yedi nolu çalışmaya da bakalım. Evet arkadaşlar, bunun da bir özel görünüşe ihtiyacı olduğu kesin. Bir sac levha görüyorsunuz, sac parça görüyorsunuz. Sac parçalarla ilgili özel bir durum var.
Sac parçaların bu şekilde resimleri üretilmeden önce sac levhanın kesilmesi gerekiyor. İşte kesim ve büküm işleri için nereden nasıl büküleceğini gösterebileceğimiz bir görünüşe ihtiyacımız var. Yani parçaların, bu sac parçaların açık resimlerine ihtiyacımız var. Burada olduğu gibi açının resmine ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu yüzden resim ortamına dönelim. Evet, bu sac parçanın perspektif değil de işte büküldükten sonraki ölçülerini göstermek için buradan görünüşlerini yerleştiriyorum. Ön, yan ve üstten bakarak ya da sol yandan kaç tane görünüşe ihtiyacı var ise o kadar görünüşü yerleştiriyorum. Yetiyor mu? Yetmiyor. Bir de bunun yanında açınım resmine ihtiyacımız var. Aynı parçamızın geliyoruz. Bir de açınım resmini buraya çizmemiz gerekiyor. İşte ölçek gönderecekseniz bir bölü bir ölçekte resim üzerine uygun bir yere açınım resmini yerleştirebiliyorsunuz. Açınım resmi için şöyle yapalım. Bunu sileyim. Görünüşleri silip başka bir kağıt üzerine açılmış halinin resmini alıyorum gibi ölçeğini de bir bölü bir olarak koyalım. AutoCAD'e export edeceğimi düşünelim burada. Şöyle boş bir yere yerleştireyim. Evet. Nerenin ne kadar büküleceğini gösterecek şekilde büküm bölgelerini kesik noktalı çizgilerle ifade eden özel bir görünüşe ihtiyacım oldu. Bu görünüşe de açınım resimleri diyoruz. Kesit resimler dışında parçaların bir de açınım resimlerini alma ihtiyacımız çoğunlukla sac parçalarda tabii ki olacaktır. Bükülmüş sac parçalarda bükümden önceki kesim resminin verilmesi gerekiyor. Bu bölümdeki son parçam yine burada az önceki kasnaklara benzer bir makara resmi. Bunu da hemen gönderelim. Alıyorum parçamı. Bu şekilde vermek tek başına yeterli olmayacaktır. Şöyle görünmeyen bölgelerinin de program tarafından gösterilmesini sağlayalım. Yine iç yapısının ifade edilmesi gerekiyor. İç yapısı için işte buradan kesip, şuradan kesip böyle ekstra bir fazla görünüş almak yerine yapılması gereken şey aslında bu görünüşü kesmektir. Yani bu görünüşü kesip şuraya bu görünüşü koymaktır. Evet. Yani aslında bu görünüşü kullanmayacağım.
Şu ön görünüş yerine olması gereken görünüş bu olacaktı. Evet, bu şekilde iki görünüşle ifade edebilmem mümkündür. Peki devam edelim. Şimdi bunlar standart üç görünüş dışında özel görünüşlere ihtiyaç duyan parçalardan bir kısmıydı. Bunun dışında özel bakış yönlerine ihtiyaç duyan parçalarımız da var. Bunlarla ilgili de iki tane örneğim var. Bunlardan bir tanesi eğik yüzeylere sahip parçalar. Bu parça arkadaşlar, bakın ön görünüş olarak burayı alsam, şöyle görünmeyen yerleri de görünür yapalım. Böyle alsam, evet şuradaki e, ifade bana ön görünüş izlenimi veriyor. Ön görünüş olarak seçilebilir. Fakat içerideki kanallar nasıl ifade edilecek? Şöyle çevirsem baksam, şöyle çevirsem baksam slotu bu şekilde ölçülendiremem. Çünkü şu anda perspektifik görüyorum. Ben burayı dik bir şekilde göremiyorum. Tam üstten bakmaya çalışacağım. Tam üstten dik çevir bana diyeceğim. Tam üstten baktığımda da burayı perspektifik görüyorum. Bu şekilde bir görünüşün üstüne ölçülendirme yapamam. Şu deliklerin konumlarını ölçülendirebilirim ama bunu ölçülendiremem. Öyleyse resimde nasıl hareket etmeliyim? Resimdeki hareket şeklim şu olabilir. Şimdi ön görünüşü aldım. Görünmeyen yerleri de göstersin. Ön görünüşü aldım. Üst görünüşü aldım. Şöyle alalım. Ya, sol yan görünüşü alalım. Şimdi sol yan görünüşün burada pek bir anlamı kalmadı artık. Üst görünüş bir tek şu delikleri konumlandırmak için gerekli ama burada bu slotu ölçülendirebileceğim bir e, şey yok. Yani durum yok. Çok çok şuradan kesit alsam, yani şurada özel bir kesit işlemi uygulasam, deseniz ki bana hocam şurayı ortadan kesin, şurayı görünü kesit olarak verin. Tam bunu kesit olarak aldım ama delikleri görmedim. Hadi delikleri es geçtim. Delikleri es geçmeme rağmen bunun örneğin şu kenara olan uzaklığını ölçülendirebilirim ama şu kenara olan uzaklığını ölçülendiremem. Yani x değerini ölçülendirebilirim ama y değerini ölçülendiremem. Anlamsız oluyor. Yani bu gereksiz bir görünüş oldu. Bunun daha kolay bir yolu var. O da şu. Daha önce de bahsettiğim gibi yardımcı bir görünüş. Yani şu yüzeye benim dik bakmaya ihtiyacım var. Eğer bu yüzeye dik bakacak olursam elde edeceğim sonuç şudur. Bakın elde edeceğim sonuç şudur. Şurada bir özel bakış açısı var. I bakış açısı ve şu görünüşün altında da görünüm I yazısı göreceğim. Bu görünüşü, bu görünüşlerde de yine arkada görünmeyen yerleri çizmek zorunda değilsiniz. O yüzeye bakıldığında hatta sadece bu yüzeyi de çizebilirsiniz. Bakın burada slot net bir şekilde yüzeyin neresinde, hangi konumda, hangi pozisyonda net bir şekilde görülüyor. Normalde bunun hizasına çizilmesi gerekiyor ama elbette ki hizalamasına gerek yok. Şöyle resmin uygun bir yerine de bırakabilirsiniz. Çünkü hangi görünüme ait olduğu biliniyor. Peki bir diğer parçam, bir diğer parçamı açayım.
Böyle bir parça da söz konusu olabilir. Bir bağlama pabucuna benziyor ya da bir kılavuzlama parçası. Bunun için de aynı şeyden söz edebilmek mümkün. Resmine gidelim. Şöyle resmini oluşturmaya çalışıyorum. Parçanın ön, yan ve üst görünüşlerini almaya çalışıyorum. Dikkat edin. Ön görünüş dışında yan ve üst görünüşlerinde şu e, operasyona dik bak bakış açısına ihtiyacım var. Bu sebeple şu görünüşe kesinlikle hiç ihtiyacım yok. Üst görünüşte şu deliklerin konumları için üst görünüşe ihtiyacım olabilir. Ama buradaki operasyon için yapmam gereken şu yüzeye dik bakan bir görüntüye ihtiyacımın olmasıdır. Bu görüntüyü şu koparayım hizasını önce. Resmin uygun bir yerine, hatta ölçeğini de küçültebilirsiniz. Ölçeğiyle vesaireyle oynayarak uygun bir yere yerleştirilebilir. J görünümü nerede olduğunu net bir şekilde bize gösteriyor. Artık kenarlara olan uzaklıklarını, operasyonu net bir şekilde ölçülendirebilirim. Uzaklığı bu kenara ne kadar, işte şu yukarıdan ne kadar rahatlıkla ölçülendirebilirsiniz. Peki şuradaki derinlikleri nasıl ölçülendirebilirsiniz? Onun için de şöyle yine kesme işlemi kullanılabilir. Buradan bir kesit işlemi kullanılması söz konusu olabilir. Bu görünüş yerine kesit görünüşte konulabilir. Bu görünüşü kaldırırsam ortadan şöyle üstüne koyalım. Onu yukarıya kaydıralım gerekiyorsa. Evet. Bunun gibi eksik, e, seç, eksik şeyleri de tamamladıktan sonra, gerçi burada delikler gözükmedi ama onu artık uygun şekilde ayarlanır. Bütün amacım sadece şu özel görünüşü anlatmak, çünkü bunun resmini almak değil. Evet, derinlikleri buradan, pozisyonunu buradan göstermek suretiyle özel görünüşü de elde etmiş oluyorum. Evet arkadaşlar, bu slide boyunca iki, bir ve iki görünüş isteyen parçalar dışında üç, dört, beş ve özel görünüşlere ihtiyacı olan parçaları özetlemeye, yani anlatmaya çalıştım örnekler üzerinden. Görünüşlerin nasıl çıkarılacağından bahsetmedim aslında. Sadece bu slaytlardaki amacımız şu ana kadar elde ettiğimiz sonuç, parçaların hangi görünüşlerini ön görünüş olarak teşhis ediyorum ve hangi parçaya kaç görünüş çıkartmam gerektiğini teşhis etmiş oluyorum. Hiç resim okumayı bilmeyen arkadaşlarım artık yavaş yavaş parça yorumlamaya başlayabilirler. Bundan sonraki aşamada artık önden baktığımda nereleri görürüm, görmem konusunu irdelemeye başlayabiliriz.